Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle P U B G videomuzu açıyoruz. Şimdi P U B G'ye girdik. Giriyoruz. Lan gir artık. <coughs> Biraz hastayım. Sesim kötü geliyor söylüyorum.
Kime?
Anne sana demiyorum, videodayım.
Ne videosu?
Kendim ana olsun diye video çekiyorum. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Şimdi girelim oyuna. Anne bu acı mı? Yemeyeyim o zaman. Hadi be. Şimdi Midstein'e. Hadi ya. Ayarlarım nasıl? Hop. Doğa ruhu giyim alsam şey mi? <coughs> Hangisini alsam lan? <coughs> Zaten bu bir işe yaramıyor. Bu çok işe yarıyor. Bunun özelliğini hiç... Ha, bunu biliyorum. Üze uçabiliyoruz ama bunu seçeceğim ya. <coughs> Bunu bunda çünkü uçabiliyoruz. Hadi. Hadi be. Dur lan. Heh. Oğlum lan şu ne ki? Buraya atlayacağım bir. Bu galiba dün geldi. Lan ne diyor? Bakayım lan birinci sırada kim varmış? Gözükmüyor ki. Ben popülerlik savaşına girmeyeceğim ya. Çok kötü. Ekran bir karardı. Şöyle balıklama atlayayım. Ya burada ne var? Aa, şurada bir şey var lan. Şurada bir şey var gibi. Dur lan iki saniye.
Buraya geleyim. Ananı sıkma lan arkadan. Ya keşke buraya atlamasaydım. Dürbünüm de yok ki güzel. altı x var. Ben de zaten altı x kullanmıyorum. <coughs> Rush'a gideceğim. M dördün mermisi az olduğu için şeyden sıkacağım. Oh. Ne oldu lan T-Mank? Oğlum lan adamın adı nasıl okunuyor? T-Mango mu? Mango ne alakası? Şimdi alalım. Allah. Allahu Ekber. Lan. Oyun bug'a girdi. Nereden sıkıyor? Ha oradan. Bomba mı deniyor bana? Sen kim? La bebe sen kimsin? Seni hançerle öldürürüm ben. Hançer diyorum, palayla öldürürüm lan ben seni. Pala. Uy! Çok güzel kafadan yedi. Orada ölseydi ne gülerdim be. Lan nereden sıkıyor bunlar? Oh. At geliyor.
Oğlum sıkıp durmayın be. Lan! Leşimi çaldılar. Ama mermim yok. Adamlara gidemem zaten. Özür dilerim kardeşim, mermim yok. Ya bundan da mermi çıkmadı. Ne yapacağım lan ben? Oğlum sıkma, mermim yok. <coughs> Var da üç mermim var be. Oh. Allah'ım ne gönderdi seni bana. Ne gönderdi seni ya. Allah. Teşekkür ediyorum ya Rabbim. Lan sıkma. Ya mermim bitirdi ya. Sıkarsam böyle olacak işte. <coughs> İkimizin de işine yaramayacak. <coughs> Bu da on saattir sıkıyor, vuramıyor ya. <coughs> Market. Oh, şurada bir tane leş var. Bunda olsun. Oh, rahatladım. Anan kim sıkıyor lan bana? Sıkmayın lan arkadan. Adamın canı az ya. Oğlum benim alanın içine gitmem lazım. Uy, çok güzel yemedi mi? Bitirdim. Canım bir. Gelme. Lan oğlum canımı daha yeni bastım ya. Oh, ikinci M dört. Ama adamdan yine de olsun. Beleş M dört aldık. <coughs> Şimdi gidelim. Drop'a mı gitsem lan? Yok, alan dışı ya. Öleceğiz şimdi. Ne yapsam ki? Ya drop'a git, ölme şansım var. yüzde elli ölme şansım var. Ya da alan içine git, sıfır ölme şansı. Allah. Ya oğlum ben hile gibi bir şeyim lan. Hile miyim ben? <coughs> Ben bana dalanın içinden geçiyorum böyle. <coughs> Bir oyuncu daha var. Kim acaba? Ama bu beni hiç alakadar etmez. Oğlum inşallah şuradaki şeyi anlamamışlardır. Sandığı. Buradan uçacaksın şimdi. Oraya kadar süzüleceksin şeyler. Almamışlar. Onun üç iki beş. Oğlum lan buraya hiç kimse gelmemiş. Enayi mi lan bunlar? Pala git. Oğlum burası sıfır lootlanmış. <coughs> Hiç loot. Oğlum her yer loot dolu. Adamlar <laughs> lootlamayı unutmuş. <coughs> At var. Ses verdik mi verdik artık. Olsun, alırız. Ben susturucu alayım. Oğlum lan bu kadar loot yeter bence, gitsem mi ki? yüz yirmi üç, yüz yirmi altı liram var.
Lan alamadım onu. <coughs> Oo, mantı var. Ya canım mantı çekti. Lan alan geliyor ya. Şanssızlığıma tüküreyim. Oğlum bir alandan kaçıyorum, tekrar alan geliyor. Neyse mantımızı yedik. Oğlum bu oyun oyuna kaç kaç gündür garip şeyler getiriyor. Bir mantı getiriyor. Bir kumpir getiriyor. Vallahi bu oyun kafası da değil ha. yedi kişi kalmış. Win alır mıyız? Niye almayalım? Tabii ki de alırız. Çok kötü adam var. Son kalan adamlar da çok kötü. Çok iyi oynuyorlar. Oğlum lan adam M G, M G ile öldüremedi beni. Lan pusma. Her şeye evetim ama pusmaya hayır. Of. Ama ben drop silah almıyorum. Kullanmıyorum drop silah. <coughs> Mermiyi fulleyim. Oğlum bir alan içine giriyorum, bir alan daralıyor ya. Nasıl dünya bu? Ya sıkmayın, öleceksiniz.
Gidin be. Aha adam. Kaldı dört kişi. İnşallah takım değillerdir. Galiba takımlar. Oğlum lan pusmam lazım ama ben pusmaya karşıyım. Şurada yatacağım ya, mecburum. Pusmaya karşıyım ama yapmam gerekiyor. <coughs> Aha şurada birisi var. Oğlum bunlar takım. Hadi. Zaten diğeri baygın. Yes be. Winner winner chicken. Winner winner chicken. Yes be. Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzun şeyindeyiz. Görüşürüz.